Gwen TR birincisi, dünya dördüncüsü. Selamlar, bugün ormanda Brand oynayacağız. Yerleştirme maçlarımız 5 win 0 lose'la devam ediyor ve inanılmaz bir enerjim var şu an. Karşımıza Rengar ve büyük ihtimalle mükemmel oynuyordur. Ben Brand'i çok oynamadım. Şu an metada diye oynuyorum. Bir de rakipleri göstereceğim. Ha, o ne haber dedi. Umarım feeder birisi değildir. Totemimizi attık, bir base atalım. Elmas 1 %100 kazanma oranı. Grandmaster 160 %56 kazanma oranı. Ustalık 51, Elmas 4, Elmas 1 95, Elmas 1 62 66, Elmas 1, Elmas 1 %73 kazanma oranı, oha. Gwen TR birincisi, dünya dördüncüsü. Girdiğim eşya dilimini sağ tarafta görebilirsiniz. Vallahi Gwen bizi üzecek gibi hissetmeye başladım. Öyle bir Q'muzu açalım. Çarplayalım değil mi? Oo, adam top lane'e geçmiş lan. Çok can sıkar abi bu muhabbet. Pot falan da almadık. Yavaş yavaş orman dönüyoruz. Bence Rengar benim ormana girecek gibi bir hissiyat aldım ben. O yüzden buradan ilerleyeceğim.
First blood.
Olmadı be. Evet, Rengar da bizim ormanda. Arkadaşlar bir de Brand şu an neden meta biliyor musunuz? Yeni bir yakma eşyası geldi. Morgana videosunu izlediniz. Lan Gwen beni sürekli korkutuyor. Bak şuraya ping atalım. Ben bizim bot lane'e gank atabilecek miyim? İlerleyelim.
You have slain an enemy.
Sonunda öldü.
You have been slain.
Adam gerçekten o kadar işsiz ki yani. Orada kaç saniye bizi bekledi. Tüm komboyu tutturabilmek için. Gwen değişik bir şeyler yapıyor. Rengar ormanımızı dönmüş. Tarayıcımızı bastık. Şöyle bir ilerleyelim. Hadi bakalım, top lane kulesini aldınız. Bizimkiler de bot lane'i almaya çalışıyor. Bizim de acil ejderi almamız lazım. Öldüm bro.
You have slain an enemy.
Böyle bir sektirelim. Anivia yakalandı. Rakip takım bizi konuşturmuyor ya. Habire haritada bir heyecan var. Arkadaşlar bu oyun çok konuşamayacağım muhtemelen. İzleyin, eğlencesine varın. İlk yakma eşyamız olan Blackfire Torch bitti. Ama base atamayacağız. Çarpımı attım, bot lane'e oynayacağım. Buraya flash'lı bir plays yapılır. Öldün kankam.
You have slain an enemy.
Rengar burada. Duramadım ya. Sağ olsun Jan'la bayağı yardımcı oluyor. Takıma da base atacağım dedim. Base'imizi atıyorum. Bu arada şimdiden videoya like atmayı unutmayın. 3000 like geldiğinde brand videosunun devamını çekeceğim. Tamamen sizin isteğinize bağlı. Buradan bunu aldık. Buradan bir tane ayakkabı alalım. Totem ilerleyelim. Ben Brand'de şunu fark ettim. Ayakkabıyı erken almanız lazım. Karakterin yürümesi gerekiyor. Kaçması gerekiyor. Liandry alacağız. Sonrasında Rylai alacağım. Önce Rylai alsam da olabilir aslında ya.
Your team has destroyed a turret.
Yedi mi lan stun'ımızı? Yedi.
You have been
Kötü öldük ya.
An enemy has been slain.
Asist aldım, güzel. Ben sanırım bir tane karamühür çekeceğim arkadaşlar. Bu da hem can için hem AP için. Bir de kasılabileceğime inandığım için. Şu bottan tapa doğru ilerleyelim. Kurtçukları alamıyoruz maalesef. Biz bunu alalım.
An ally has been slain.
Adam W'mu yememiş lan.
You have been slain.
Arkadaşlar şundan çekeceğim ya. Güzel, en azından orman yaratımında öndeyiz ya. Abo, Jinx'in yaptığı harekete bak.
Shut down.
Oyunu bitirmeye oynuyoruz.
Your team has destroyed an inhibitor. Your turret has been destroyed. Your turret has been destroyed.
Kafa atmadı.
Your team has destroyed a turret. Your team has destroyed a turret.
Evet, gerçekten de ilginç bir oyundu. Base'e kafa attı. Arkadaşlar bu maçın arkasına bir tane daha maç atacağım ya. Böyle olmamalı. %100 kazanma oranıyla devam ediyoruz. Canna'ya 10 oranı attım. Artı 27 LP geldi. AX'i kazandık. 4-3-1. 6800 gold. 6900 damage. Bu maç kısa olduğu için hemen ikinci maça geçiyoruz. İkinci maçtayız. Arkadaşlar hızlıdan ikinci maça geçiş yaptık. Bu oyun birazcık daha aktif oynayacağım. Rakiplerin hepsini tekleyeceğiz. 1000 AP kasacağım. Rünlerden bakın mutlak odakla. Yaklaşan fırtına aldım. Bunları aldıysam ciddi oynayacağım demektir. Burada gösterebileceğim çok bir şey yok. Bence en iyisi gank attığım pozisyonlara geçelim. Attım smite'ımı, WQ. Bizde bir AFK mı var? Adam FF atıyor lan kim yaptıysa. Geldim, golemlerimi aldım, 4 level olduk. Ne yapalım, bir top lane'e gank atmayı deneyelim. Güzel de pozisyon var. Hankayım burada. Acaba bana doğru oynayacak mı? Şu an bir heyecanlandım. 5 altın. Fena yakalandı bu arada. Aha da orada.
You have slain an enemy.
Zed gelmeye başladı. Gidelim kuleye ölelim ya.
Execute.
Yapabileceğim başka hiçbir şey yok çünkü. Bunu aldım, yine bunu aldım. Hatta bir kara mühür çekelim. Totem, tarayıcı. Bot lane'e ilerlemeye başlıyoruz. Peki siz bu pozisyonda base mi atardınız yoksa kuleye mi ölürdünüz? Onu da bir yoruma yazın bakayım. Supportumuz bayıldı. ADC'miz de öldü.
An enemy has
Bir koşmayı deneyeceğim ama umarım yetişiriz ya. Adam Miss Fortune oynuyor. W basıp bir anda kaçabilir. Gördünüz mü, gitti kuleye öldü. Çaktırmadan bir şuraya pusalım. Bak burada ward var, temizlememiş bizim support.
Maalesef bir güzel öldük. Şimdi geldim. Kurtçukları almayı deneyeceğim. En azından bunları alması kolay. Bak birbirlerini yakıyorlar. Buradan da top lane'e gideceğiz.
Enemy rampage.
O neydi lan öyle? Ne yapıyorsun Malphite?
You have slain an enemy.
Umarım ölürsün.
You have slain an enemy.
Ulti tamı tamına 5 defa sekti. Baya güzel ilerlemeye başladık, hadi bakalım. Ama ya dediğim gibi ben bot lane'e sanırım bu oyun adım atmayacağım. Bana yaptıkları hareket çok gıcıktı. Bunu çarplayalım. Top lane bir tane daha gengi yedi ya bizden. Yat oluşum. İstemeden skorları ben alıyorum ama bak gerçekten istemeden alıyorum. Ya izliyorsun, patlıyor abi ulti, ne yapayım. Miss Fortune 6-1 oldu. En azından bu oyun bir Zed vakası yaşamıyoruz yani, bizi kovalamıyor. Yine olaylara iyi yanından bakacağım. Ejderi verdik. Buradan sonra bir base atalım. Eşya almam lazım artık. Aslında direkt Rylai'yi çekmedik mi? Çünkü ben Brand'de hiçbir zaman Rylai'yi zamanında alamıyorum. Bir ilerleyelim. Hem skill tutturması da daha kolay olacak. Zaten bu yakıyor adamı. Bir kez daha öldü. Bot lane 4-7. Kayn sanki bizim ormana geliyor gibi değil mi? Şuraya bir totem atalım. Yo. Tamam şeye gidiyor. Scuttle'a gidiyor. Öl kardeşim. Artık bizim de bir damage'imiz var yani. Bot oynayacağım. Bak bu sefer de beni yarı yolda bırakırsanız. Yaptığı harekete bak.
An ally has been slain. An enemy is
950 altın güzel. Az bir şey oynasalar kimse ölmeyecek ama yine ölmeyi başardılar. Bota oynayabilir miyiz? Şuradan zıplasam. Tam zamanda belki yakalayacağız. Geçti ya. Ben bir geçeyim çalıma. Minyonlar vurmazsa bize burada olduğumu bilmiyorlar.
An enemy has been slain.
Güzel. Şükürler olsun ya. ADC'miz oynuyor. Ormanımıza dönelim. Bak Dark Seal'la 10 stack oldu. Bunu da dönüştüreceğim. Ekstradan hareket hızı gelecek. Base de atmam lazım. Kurtçukları almam lazım. Bir sürü olay var şu an. Aha, adam alıyor.
Your turret has been destroyed.
Öldü.
Unstoppable.
Teşekkürler. En azından buraya getirdi bunları. 20 saniye. Ölün lan. 10 saniye. Tam çarpladım, güzel. Bu büyü direnci almış. Ne alaka?
Enemy has been slain. An ally has been slain.
Kankam benden uzak dur da.
An enemy has been slain.
Kimsecikleri öldüremedik.
An enemy has been slain. An enemy has been slain.
Tamamdır. Malphite öldü. Ulan mavi de varmış. Bunu da alalım bari. Tamam, artık base atma zamanı arkadaşlar. Hala videoya like atmadıysanız 3000 like'da Brand'in devamını çekeceğim. Tamamen sizin isteğinize bağlı. Artık videoların işleyişi böyle olacak. Bunu aldım. Bunu dönüştürdüm. Totem aldım, ilerliyorum. Aşağıdan yukarı doğru gidelim. Bot lane'imiz 9-10 oynuyor. 5 altın. Hareket hızımız kaç? 374. O ejderi de alsınlar, çok umurumda değil bu arada. Salın ya onu. Agam döşedi bana. Arkadaşlar orman yaratığını dönüştürdük. Şu an damage'imize damage ekleyecek.
An enemy has been slain.
Helal takım. Belki Malphite ultisi yeriz. Geride durmam lazım. Bu arada size şunu söyleyeceğim. Rylai almak daha iyi. Ya bilmiyorum, damage'imizi düşürmüş olabilir ama beni daha rahat hissettirdi. Hani rakip takımdakiler bana saldıramıyor. Geçen oyun Zed sürekli saldırıyordu ya. Ufak bir can eşyası bu sıkıntımızı çözmeye başardı. Arkadaşlar K'Sante vadimizi açtı ve bakalım ne yapacak. Deniyor bir şeyler.
Killing spree. Enemy double kill.
Bizimkiler 3 kişi, 2 kişi ölüyor.
Enemy has been slain.
Umarım burada bir anda ölmem.
Dominating.
K'Sante'miz dive'lamış. Sektör kardeşim. Sen de çal skorumu.
Has been slain. Enemy has been slain.
Combo nasıldı? Önce bak.
Godlike.
Q, flash, E atıyorsun. Kombonuz bu.
Ally has been slain.
Geldim. Bunu da öldürdük.
Enemy has been slain.
Sanırım Brand Jungle oynayınca size skor kalmıyor.
An enemy has been slain.
Tek yedi. Ve Zed'den de son altınımızı aldık. Halen Liandry almayacağım. Gidip bir tane Rabadon çekelim. Sonra Liandry, en son bir de Shadow Flame çekeriz. Oğlum ayakkabı almadım lan, saçmalığa gel. Dakika 21, 737 AP'miz var. Herhalde artık dokunduğum tek yiyecektir. Geldim tekrardan orman dönüyorum. Arkadaşlar bakın, oyunda gank odaklı değil, birazcık daha farm odaklı oynayın. Zed geliyordu 1 HP. Selamlar.
An enemy has been slain.
Fenasal bir ultiledim adamları. Kendi ormanım bitiyor, rakip ormana giriyorum. Bak Kayn geliyor. Uf, direkt ulti attı.
An ally has been slain.
Benim adım Hıdır, elimden gelen budur. Güzelce damage'imi verdim. Buradan maskeyi de alalım. Brand oynarken pozisyon almayı çok iyi bilmeniz gerekiyor. Bak oradan bile asist geldi Blackfire sayesinde. Arkadaşlar güzel bir fight yapıldı. Bizim takım bayıldı.
Your team has destroyed a turret.
Ben bunu keser miyim? Biraz zor. Aga niye herkes flash atıyor? Bak büyü direnci, büyü direnci, büyü direnci, büyü direnci. Üçünde de büyü direnci var. O yüzden kesemiyorum. Sen bir at.
Enemy has been slain.
Sen de bir at.
Has been slain. Enemy rampage.
Sektir ona. Güzel.
You have slain an enemy.
Sen de öl.
Your team has destroyed an inhibitor.
Baron'u da aldık. 793 AP. 1000'e doğru ilerliyorum. Arkadaşlar Liandry'yi de bitirdik. Ayakkabı çektim bir tane. 915 AP'miz var. Bak Brand'in ne kadar güçlü olduğunu size göstermek isterdim ama bize bir tane Void Staff falan lazım. Yani büyü nüfuzu lazım. Ben bu kadar büyü direnci alacaklarını bilmiyordum. Bak 3 tane büyü direnci eşyası. Büyü direnci, büyü direnci, büyü direnci. Bizim kompta tabi böyle olunca böyle bir E sektirelim. Öldü. Bu kadar basit mi ya bana ulti atmak? Dakika 30 olunca ekstradan bir AP gelecek. Onu da hatırlatayım size. Ultiledik ama
Killing spree.
öldü galiba değil mi? Aynen. Ama Morgana öldü. Nasıl oluyor ya?
Team has destroyed a turret. An ally has been slain.
947 AP. Bunu aldık. 1015 AP Brand sorunsalı. Let's go.
Rampage.
Sen öldün ama. Buradan kaçış yok.
Unstoppable.
Tek yedi. Burada da şöyle bir ultiyi sallayacağım ama. Salladım. Sekiyor. O fena sekiyor.
An enemy has been slain.
Fight'a gitmeden fight'ı kazandırdım.
Your team has destroyed a turret.
Fight'a gitmeden <laughs> fight'ı kazandırdık.
Ace.
Brand'in gücü adına. Dur şunu öldürelim. Gelin lan.
Team has destroyed an inhibitor. Your team has destroyed a turret. Your team has destroyed a turret.
Öldük ama
Executed. Ace.
mükemmel bir maçtı. Hadi gelin hasar tablosuna bakalım. Neler yapmışız görelim. Zafer. Arkadaşlar ikinci maç daha güzel, daha güzel farmladık. Brand ile S artı kazandık. 12-4-18, 17.456 altında oyundaki en yüksek altın bir güzel bizde. Hasar tablosuna geldiğimizde de bir bakalım. 46.000 ile koskocaman bir gökdeleni bir güzel diktik. Çok uzatmayacağım, yemek yiyenleri görüyorum zaten. Afiyet olsun. Video hoşunuza gittiyse like atmayı unutmayın. 3000 like'da devamı gelecek. Süper bir gün geçiriyorsunuz. Tao kaçar. Hoşça kalın. Bye bye.